Size tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turan'ın maceralarından Turan. Arkadaşlar, bugün size öğreteceğim e, bir ders var yine. Minecraft'ta introları nasıl düzenleyeceğiz? Şimdi kayıt var mı? Varmış. Şu an kaç? on yedi saniye olmuş. Arkadaşlar, herhangi bir intro e, introyu istiyorsanız videonun altında paylaşırım. Sizin beğenmenize bağlı yani. Bir iki beğeni gelirse arkadaşlar videoya üç tane Minecraft introsu paylaşacağım. Bunları nasıl yükleyeceğiniz hakkında da size bilgiler vereceğim. Şimdi arkadaşlar, ben çıkarttım dosyamı. iki D intro yirmi dokuz yazıyor. Şimdi arkadaşlar, bu dosyanın içinde gördükleriniz bizim intro yapmamızı sağlayacak. Burada klipimiz var. Bakın klibe. Böyle arkadaşlar. Çalışma masası vesaire, Diamond Kılıç. Sonra da arkadaşlar buraya kendi isimlerimizi ekleyeceğiz. Şimdi burada Open This Vegas var ve Song var. Şimdi Vegas'a gelince evet varmış. Yeni bir sayfa açmayalım. Şunu şöyle geri alalım. Buradan arkadaşlar Project Media'ya atacağız kullanacaklarımızı. Ama biz Open diyeceğiz. Masaüstü diyeceğiz. Intro'dan bunu seçeceğiz. Open dediğimiz zaman ve gördüğünüz gibi şöyle şey e, bir şeyler geldi. Bu bunlar arkadaşlar intromuz. Şu an e, videonun üzerinde oynayacağız artık. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İlk baş kendi videomuzun üstüne tıklayıp Properties diyoruz. Buradan Loop Main Screen Ratio'yu kaldırıp Disable Ripple yapıyoruz ki şunlar gitsin. Sonra şunlarda var mı bakalım? Yok. Şimdi ikinci olarak e, bunları oynamamız lazım. Bu tuşla arkadaşlar yakınlaştırabilirsiniz. Bu tuşla ise orayı oynatabilirsiniz. Buraya mesela Rider Evan yazabilirsiniz. Ya da ne bileyim Turan'ın maceraları. Sonra arkadaşlar ikinci bir yerimiz var. İkinci yerimiz YouTube, YouTube ismimizin yazıldığı yer. Şimdi bununla nasıl oynama yapacağız? Şöyle bunu büyüttüğünüz zaman bunlar geliyor arkadaşlar. Büyütürseniz arkadaşlar video yapmak sizin için daha kolay olur. Mesela bununla Turan'ın maceraları. Sonra arkadaşlar ilk diyelim her şeyi tamamladınız. Sonra buna şey yapacaksınız. Böyle hafiften hafiften gelsin, böyle hafiften hafiften de gitsin istiyorsunuz. Bunun için arkadaşlar videonun şöyle başından tutup çekiyorsunuz. Böyle de buradan çekiyorsunuz ki videonuz şöyle güzel gözüksün. İsminiz de şöyle hafiften olabilir. Arkadaşlar artık hazır yani videomuz. Yani intromuz. Şimdi o intromuzu izleyelim ve nasıl olduğunu görelim.
Evet. Ve arkadaşlar şurada biraz boşluk gördüm. Hemen onları da şöyle düzeltelim. Arkadaşlar Vegas e, C P U'yu çok yiyen bir program. Bu yüzden size Vegas'ın kullanımını ileride anlatabilirim. Çünkü aşırı C P U yiyor. sekiz gigabayt RAM'im olmasına rağmen de e, Open Broadcaster'la çektiğim zaman kasıyor. Son olarak da arkadaşlar videonuzu ekliyorsunuz. Videom benim burada. Şöyle ekledim. Kendi videom arkadaşlar command bloklarla ilgili yaptım tutorial. Müziği de şöyle biraz, yani kendi sesimle biraz şey geç gelsin. Şöyle koyduktan sonra şöyle de çekelim. Yapacağımız arkadaşlar daha bir şey kalmadı ve şimdi şu sarı noktayı arkadaşlar videonun başından yapacağınız yere kadar çekmeniz lazım. Çünkü renderlama kısmı bu arkadaşlar. Bu arada e, New Blue Fix ekleyerek ekranı sallandırma gibi özellikleri yapabilirsiniz. Ya da arka planı değiştirebilirsiniz. Vegas'ın bir özelliği de bu arkadaşlar. Şu an beş dakikayı geçtik. Benim videom yedi dakikalıktı. Ee, yani bir sekiz dakika falan olmuştur diye düşünüyorum. Ve saat yedi yirmi olmuş. Saat diyecektim az kalsın. Şimdi arkadaşlar video ile ilgili her şey bitti. Bir kez daha izleyelim. Şimdi intro şöyle geliyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize günaydın. Kanalıma hoş Böyle bir e, videom geliyor arkadaşlar. Bunun üzerinde şu sağda kalan boşlukları engelleyebilirsiniz ve böylelikle daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Bundan sonra artık yapacağınız bir şey kalmadı. Render as diyorsunuz. Ve sonra arkadaşlar e, şu yüklensin. Tamam. Buradan arkadaşlar e, bin seksen p ya da başka bir boyutta seçebilirsiniz. Çok uzun olmaması için bin seksen p yerine yedi yüz yirmi p'yi tercih ediyorum otuz F P S'te. Çünkü YouTube otuz p'den daha fazlasını almıyor. İsmimizi değiştirelim. Minecraft Command Bloklar.
Command block dersleri yapalım. Render dediğimizde arkadaşlar artık bu video böyle oynaya oynaya renderlanacak. Video arkadaşlar yüz megabayta falan düşecek boyutu. Ondan sonra atması zaten kolay. Ee, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.